İyi günler. Oyunlarda UNESCO başvurusu ve UNESCO başvurusu öncesi UNESCO başvurusunda oradaki görevli kadınlardan, personelden bir tanesinin başını enerji bedenime takıp o şekilde görüşme yaptılar. Ve burada da başımı yakaladıkları yer bir Pala Kemal, iki enişte olan bölgede, eniştenin evi Zeytinburnu, biri Samatya. İlk önce yolda yürürken Pala Kemal'in işte çocuk olmasıyla, daha sonra eniştemin başının yakalanmasıyla ilgili bir enerji beden yürüyüşü gerçekleştirdim kahvaltı yaptıktan sonra. <clears throat> Fakat bunun görüşmeye gittiğim yerde de olması gerekiyordu. Yani işte yaşam hakkı için ve daha sonra yaşam hakkından sonra daha sonra vatandaşlık için başvuruda bulunduğum yerde de bunun bu şekilde olması lazımdı. Yani orada dururken bir kimlik olması gerekiyordu. Çünkü iki yerde başımı yakaladılar fakat önemli yerlerde bunu göstermiyorlar. Yani orada bir önemli bir yer var. Önemli bir görüşme var. O görüşmede kendimi anlatabilmem lazım. Yani kişisel duruştan <clears throat> daha çok kendimi anlatabilmem gerekiyor. Fakat çevremdeki işte oyun yapısı ve telefon takibi buna pek şey vermiyor, izin vermiyor. Devamlı olarak bu sıkıntıyı yaşıyoruz. İyi günler.